Merhaba, Faruk Şener ile Bayi Yönetiminde sık sorulan sorular serisindeyiz. Bugünkü sorumuz nerelerde, hangi illerde bayi açmalıyız? Benim en sevdiğim sorulardan birisidir bu. Ve şirketlere anlamlı katkıda bulunduğum, katma değer yarattığım konulardan birisidir bu bayi açılacak yerler konusu. Bu soru yeni bayi kuran ya da genişleten her firmanın aklında var. Cevabı basit. Tüketim potansiyeli neredeyse bayi de orada olmalı. Peki nasıl seçeceksin? Nüfusu yüksek iller, ilk on beş, ilk otuz, ilk elli. Kişi başı geliri yüksek iller, gayri safi milli hasılası yüksek iller, çok konutlu bölgeler. Hepsi birer sinyal ama sadece liste yetmez. B iki C için nüfus önemli ama B iki B'de sektörel dinamikleri de iyi okumalısın. Örneğin binek otomotiv ürünleri satıyorsan en çok otomobil nerede oraya bak. Ziraat sektöründeysen tarım üretimi nerede fazlaysa oraya odaklan. Ama dikkat! Tüketim potansiyeli kadar kullanım alışkanlığı da önemli. Mesela bir firmada hayvancılık mekanizasyonu için Doğu Anadolu'yu hedeflemedik. Çünkü geniş meralarda çiftçi makineye değil meraya güveniyordu. Aynı şekilde iklimlendirme işindeysen sıcaklık ve nem verilerine bak. Bir firmada illerin sıcaklık nem raporunu çıkardık. Sıcak ama nemi düşük yerlerde bayi açtık. Veriyle hareket et, hata payın azalır. Ve rakip analizini unutma. Rakibin zayıf olduğu bölge senin fırsatındır. Türkiye'de kimse her yeri kaplayamaz. Mutlaka boş kalan yerler olur. İşte o boşluğu sen doldur. Özetle, tüketim potansiyelini bul, dinamikleri incele, rakip boşluğunu yakala, bayini doğru yere koy. Doğru yerde bayi eşittir doğru satış demektir.